Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çektiğim video Kırgın Fısıltılar. Bu kitabı okudum ve şu an efsane bir kitap olduğunu söyleyebilirim. İlk kitabından daha çok sevdim Kırgın Fısıltıları. Bu çok güzeldi gerçekten. Hatta şöyle şeyini göstereyim size. Şuna bakın, şuna bakın. Yansıması. Şöyle çok güzel. Gerçekten buradaki karakterlere bayıldım. Hatta böyle bir sahne var zaten. Sahneden esinlenilmiş. Çok güzel. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle Melisa'nın yaptığı stickerlar var ya, onları kullandım. Müthiş. Uyumlu olsun diye postitim. Zaten bir postit bitti. O kadar postit yapıştırdım. Şöyle belki görüyorsunuzdur. Müthiş. Bütün sahnelerine bayıldım. Hatta size sahnelerini falan da okurum birkaç alıntısını falan. Spoiler vermeden anlatmaya çalışayım konusunu. Zaten ilk kitabından biliyorsunuz Rus mafyası konulu bir kitap. Burada da Rus mafyası geçen kitaptaki Roman'ın adamlarından bir tanesini anlatıyor. Mikail. Aynı burada gördüğünüz gibi aslında kendisi. Bildiğiniz kusurlu. Yani buradaki gibi üzeri çiziklerle ve yara izleriyle dolu. Bütün sırtı, her yeri komple, üst gövdesi, sırtı. Hatta bir gözü de aynı buradaki gibi şöyle. Yani bir gözünün kusuru var. Böyle gözünü çıkartmaya çalışırken galiba gözü böyle yarık şöyle ve gözünün rengi falan hep puslu puslu ve yüzde görme oranı da çok düşük. Neyse. Bu adamı anlatıyor zaten. Rus mafyasının Paka'nın yani Roma'nın adamlarından birisi Mikail. İtalyanlarla iş yapmak istiyorlar. İtalyan mafyasıyla aralarında ateşkesi sağlamaya çalışıyorlar ve Roma'nın adamlarından birisinin İtalyan mafyasının mafya babalarından birinin kızıyla evleniyor. Bianca balerin ve konuşamıyor. Daha önce geçirdiği bir kazadan dolayı ses telleri zarar görmüş ve konuşamıyor. Balerin olduğu için sürekli gösterileri oluyor ve Mikail de gizlice onlara gidiyor. Yani gösteri başladıktan sonra giriyor, bitmeden çıkıyor ki karanlıkta oluyor. Kimse yüzündeki izleri görmesin diye. Kendisi çok takmıyor ama işte görenler falan ve bu kız da kendisini görmesin diye gizlice onu izliyor ve çıkıyor gidiyor. Daha sonra işte evleniyorlar. Şöyle evleniyorlar. Roman işte masadaki adamlarına biriniz evlenmesi gerekiyor diyor ve kızın fotoğrafını verip dağıtıyor. Daha sonra Mikail'e fotoğraf gelmeden kızın o olduğunu öğreniyor ve diyor ki ben evlenirim. Ben evlenirim, orası çok komikti. O şekilde evleniyorlar daha sonra.
Sonra işte bir anda aşık olmaya başlıyorlar. Bu kitap daha iyiydi diğerinden. Çünkü Roman'la Nina'nın arasındaki bir anda ayrılık falan çok biraz saçma gelmişti. Ama bunda öyle bir ayrılık yok. Çok güzeldi sonu. Yani ayrılık derken bir yaralanma olayı oluyor ama ilk kitaptakinden daha iyi bir neden bence. Daha güzeldi yani. Şimdi kısaca şöyle size göstereyim çizdiğim yerleri falan. Şöyle çizdim. Sarı kalemle çizdiğim için çok görünmüyor. Burada şey diyor işte, masaya fotoğraf bırakıldığında işte Mikail diyor ki onu ben alacağım. Onun kocası ben olacağım diyor. Şurada hatta sticker'ım da var. Ama parlıyor, çok görünmüyor. Ondan sonra yani şimdi Mikail'in arabasını yüksek şey, yani bir yerden 80 santimetre yukarıda, böyle jip tarzı galiba. Böyle yüksek tabanlı arabalardan ve burada da çıkamıyor ve ayağında da çok uzun topuklular var. Burada da Mikail arabaya yaklaştığını görünce çıkamıyor. Onu belinden tutup arabaya oturtuyor. Çok güzeldi burası da. Burada da işte kaldırılmam mı gerekiyor diyor. Burada onu şey yapıyor. Şuradaki sticker. Çok güzel. Daha sonra burada sonra Bianca eşyalarını almak için eve gidiyor. Ve daha sonra Mikail o eve girmiyor. Çünkü babası İtalyan mafyası olduğu için eve girmiyor. Diyor ben dışarıda bekliyorum, eşyalarını al gel diyor. Bianca da yukarı çıkıyor, eşyalarını topluyor falan, babasıyla şey yapıyor. Babası bununla evlendiriyor çünkü bana oradan bilgi getir diyor. Bana bilgi getireceksin diyor. Ondan sonra Bianca ilk başta kabul ediyor ama daha sonra hiçbir şekilde bilgi götürmüyor ve babası da bunu sinirlenip orada bir tokat atıyor. Bunu görünce Mikail direkt, direkt adamın yanına gidiyor. Ve şey diyor işte Bianca'ya, sen burada kalabilirsin ya da benimle birlikte içeri gelebilirsin. Eğer gelirsen bu konuşmadan sağ çıkma ihtimali daha fazla olur. Ama burada, şurada şöyle bir sticker yapıştırdım. Ama burada adamın eli pek de sağlam çıkmıyor yani. Buradan birkaçı spoiler olabilir. Şuraya da yazarım spoiler diye. Devam etmek isterseniz izleyebilirsiniz. Şimdi burada Bianca kardeşiyle konuşuyor. Çok değil yani, bir 60 sayfa olmuş oluyor. Milena ile konuşuyor ve işte o da diyor ki işte kocan çok çirkin. Yani bu vücudundaki izlerden utanmıyor musun? Hani şey, korkmuyor musun? İğrenmiyor musun diyor. O da diyor ki niye diyor, o benim kocam diyor. Ondan hoşlanıyorum diyor. Şurası çok güzel. Ondan sonra burada işte onu bir de gömlekle görsen diyor. Çok güzel.
Daha sonra hemen yakında işte bunlar konuşurken işte Mikail bir soğuk yapıyor, bir sıcak yapıyor derken bir yakın davranıyor, bir uzak davranıyor Bianca'ya. Burada da işte gelmeyecek, işte mesajla falan konuşurken artık Bianca pes ediyor. Ondan hoşlanıyor ama şey yapamıyor. Ondan sonra burada en sonunda tamam diyor. O da yazmış ki Mikail, Cuma akşamı seni yine yemeğe çıkarabilir miyim? O da evet çıkarabilirsin diyor. Çok tatlı. Böyle okumak hoşuma gidiyor ya. Artık ben böyle hani aralarında bir şey olsun yani bir çekim falan olsun diyorum. Hani bir şey var ama yok. Tam Mikail olacağı zaman geri kaçıyor sürekli. Ve artık 77'deyim ve burada tam böyle yakınlaşıyorlar. Mikail'in bir de kızı var. Küçük yaşta tabii ama bir kızı var, Lena. Onu da evlendikten sonra öğreniyor Bianca ve nasıl anlatsam Mikail sanki hani çocuğa çok şey yapacakmış gibi hissediyor. Hani çocuğu istemeyecekmiş gibi hissediyor Bianca'nın. Ama orada bu sayfada da işte Bianca Lena için kurabiye yapıyor. Arkadaşlarından çok sevmiş. Şurada şöyle bir sticker yapıştırdım ona. Burada yakınlaşıyorlar bir ama Mikail geri kaçıyor. Benim cin atım biniyor yani. Şurada hatta not bile aldım yani artık bir şeyler olsun diye. Çok sinirimi bozmuştu. <laughs> Burada Mikail Bianca'ya diyor ki nefesimi kesiyorsun. Ben de şurada yazmıştım sen de benim. Şuna tipine bak. Yani burada vallahi bizim de nefesimizi kesiyor. Yani şuradaki karta bakar mısınız? Burada öldüm bittim zaten. Burada Mikail, Bianca ve Lena parka gidiyorlar. Parka gittiklerinde işte oynuyorlar falan. Şeyin üzerinde de Bianca'nın üzerinde de şöyle bir şey var. Şöyle bir şeyin üstü var. Mikail'in şöyle bir kapşonlusu var. Sürekli onlardan giyiyor ve Mikail de çok kalıplı olduğu için üzerinde böyle 5 beden büyük duruyor ve çok tatlı. Burada da öyle bir şey ve hepsi parka gidiyorlar. Üzerinde de bu var. Sonra işte yakalamacı oynuyorlar. Mikail ikisini yakalamaya çalışıyor ve birini bir kolunu birini bir kolunu tutup atıp böyle şeye gidiyor. Kafeye giriyor. Çok, gerçi oraya da çok eğlenmiştim şöyle. <laughs> Keşke beni de atsa sırtına diyerekten.
Bir sonrakinde şurada görüyorsunuzdur. Burada çok hoşuma gidiyor. Çünkü şimdi Mikail Lena'yı lavaboya götürüyor ve Bianca'ya da para veriyor ki ilaç içeceklerin parasını ödeyebilsin diye. Oradaki kasiyerdeki çocuk da Bianca'ya işte babanız çok biraz korkutucu, benimle yemeğe çıkmanıza bir şey der mi gibisinden bir şey diyor. Orada da Bianca cevap veremiyor ama Mikail geldiğinde onu öpüyor. Öpüyor. Çok güzeldi. Bir sonraki şu şeyimizde, alıntıda <laughs> Sergey biliyorsunuzdur belki. İlk kitapta Roman'ın yine adamlarından birisi. O da bir deli. Bu üçüncü kitapta onun hikayesi olacak. O da deli. Burada Mikail onun yanına gidiyor. Ondan haber alınamıyor diye. Burada arabandan daha pahalı güçlendirilmiş bir kapıyı kıramazsın. Küfür ediyor. Çok komiğime gitti burada. Burada işte şey anlatıyor. Mikail nasıl yaralandığını, yani olayın kendisini anlatmıyor ama izlerini falan gösteriyor artık. Çünkü Bianca sırtındaki ve göğsündeki izleri görmüyor. Bıçak yaralarını falan görmüyor ve bunları görüyor. Burada da işte onu anlatıyor ve gözünde sürekli bir bant olduğu için gözünü de görmüyor. Daha sonra gözünü görüyor işte burada. Onu anlatıyor. İşte diyor ki sağ gözümde yaklaşık %5 görüşüm kaldı ama sol gözümün görüşünü bozuyor. Her şeyi bulanık hale getiriyor. Uyuduğum, spor yaptığım ve duş aldığım zamanlar dışında göz bantı hep takıyorum diyor. Çünkü sağ gözü artık %5 gördüğü için burayı kapatmazsa burası da bunu etkiliyor. O bende de var çünkü. Şimdi bir diğer alıntımda yani bir kıskançlık oluyor. Şöyle ki bu Bianca'nın onu gördükten sonraki şeyine inanmıyor. Yani onu sevebileceğine inanmıyor. Ve burada da bence sen çok güzelsin, çok seksisin falan diyor. O da diyor ki işte benden başka kimse sana bakamaz, sana dokunamaz diyor. Aa, çok tatlı. Şurası. En sonunda şurada. Evet şurada şeyi söylüyor. Bianca sürekli Mikail'in işte tişörtlerini, kapşonlu hırkalarını, fermuarlı hırkalarını yürütüyor. Ve burada da diyor ki artık yeterince almadın mı? Bunu daha geri alma şansın var mı? O da diyor ki hayır. <laughs> Yani ben de kaçırırım yani.
Erkek hırkası giymekten güzel şey mi var? Yok. Burada da, ay burası çok hüzünlüydü biraz. Şöyle oldum. Şöyle oldum. Ağlamaklı. Burada şimdi Mikail'in kızının Lena'nın annesi ölüyor. Şöyle zaten uyuşturucu bağımlısıymış. Kızını ondan aldıktan sonra bir ay sonra ölü bulunuyormuş. Daha sonra bunu Lena'ya açıklayamıyor. Yani annen gitti falan diyor ama kız anlamıyor tabii. Sonra okuldaki bir arkadaşının yeni babası olmuş. Burada da diyor ki Lena da Bianca da benim yeni annem olabilir mi? Burada da o da tabii olabilirim diyor. <laughs> Çok güzel. Ay buraya geçelim. Burası çok şey bir yer. Geçtik. Sayfayı söyleyeyim, 147. 147'yi okuyunca zaten anlayabilirsiniz. Bu da şey. Bunu da çok şey yapmak istiyorum ama bunu da söyleyeyim. 165. sayfada Bianca annesiyle alışverişe çıkıyor. Mikail de onları 3 saat falan takip ediyor. Arkalarından görüyor yani. Sonra işte geliyor yanına falan. Bianca'yı alıyor. Bianca bunu çekip götürüyor. Çok şeydi orası. Çok hoşuma gitti. Burada da şey artık Mikail Bianca'nın onu sevdiğine inanmıyor. Yani inanmıyor derken hani böyle bir şey olabileceğine ihtimalini vermiyor. Ve yaralarına dokunmasından, onu öpmesinden hiç hoşlanmıyor. Yani iğreniyor yani kendinden gibi bir şey. Burada da artık Bianca isyan ediyor. Çünkü gözünü öpecekken şöyle yapıyor. Öpemiyor o yüzden. Burada diyor ki nereni istersem dokunurum, nereni istersem öperim. Eğer seni öpmek istersen başımı çevirmeye hakkın yok gibi böyle bir istem ediyor. Çünkü seni çok seviyorum, sana aşığım gibi bir şeyler söylüyor burada. Şöyle bayağı çizdim. Dedim aferin sana. Sana aferin. Ve en son alıntım da şurada. Mikail itiraf ediyor. Zaten bitti kitap. Mikail itiraf ediyor. Diyor ki senin en büyük hayranınım. Çünkü seni sürekli izliyordum. Bir anda posterini gördüm ve o günden sonra benim güneşim oldun gibi bir şey söylüyor. Ve son. Şimdi 3. kitap gelecek. Sergey ve Angelina. Angelina da bu kitabın sonunda görüyoruz. Bir tane sevkiyattan kurtarıyorlar kızı. Ne halde olduğunu bilmiyoruz çünkü sadece bir cümlelik bir yerde geçiyor. O yüzden bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum 3. kitabın. Ama ikinci kitap çok güzeldi. Ya zaten şöyle karakterlere bayılıyorum. İlk kitaptan daha çok sevdim hatta. Şuna bakar mısınız? Ve şunu söylemek istiyorum. Yazarı Neva Altaj'ın 4 Kasım Cumartesi günü TÜYAP'ta saat 2'de imzası var. 12 ve 12.45 arasında da bir söyleşi olacakmış. O söyleşide de o da var. Eğer gitmek isterseniz, katılmak isterseniz 4 Kasım'da TÜYAP'ta.
Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın.